Evet arkadaşlar, uzun zamandır bir ban yemiyoruz. Bir anlatalım şöyle çarları. İğrenç bir şey ya. Diğer çocuk saçma sapan bir yerden gelmesin de. Vurduk. Bu kim oğlum, nereden çıkıyor? Buraya bir kişi atlamış. Gerçi o öldü ya. Onu gördük. O direkt öldü. Şöyle yapalım. Bu şeyin... Vallahi delirtti beni ya. Arkadaşlar, bunda bir mousepad'i döveceğim. Ve aleykümselam, hoş geldin. Çok rahatsız oluyorum ya ben böyle mousepad'de böyle bir şey varmış gibi. Böyle bir şey varmış gibi olsun, sprey atamıyorum, sprey. Şimdi ben bunları lootlarken arkamdan pıt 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 beni vururlar mı?
Vallahi pubg 556 öneriyor ya. Diyor ki 556 oyna boş ver verili. Vallahi M4 bulayım şurada bir yerde. 7.62 hala bulamazsam geçeceğim. Buraya bak ya, bir bulamadık 7.62. Uğraşamam ya vallahi. Circle'da kaldık ya. Ama şu yoldan rotate geçecek. O yolu tutmak istiyorum ama adamlar araçla giderken sıkıyor gibi. Ya ne alaka ya? Yavaş yavaş gidiyorum bir de sonuz geçmiyorum. Ay yiyeceğim ya. Yavaş geçiyorum bir de. Acaba chat'e bakıyorum diye mi az önce takla attım anlamadım. Scar bu mesafeden <gasps> oynamış benim düşmanım falan yapar böyle. Allah'tan Espor'a yakınız. Vallahi chat biliyorsanız yardımcı olsanız arkadaşı. Ben pek bilmiyorum o tarz konuları. Al işte. Ufak ufak bir kırıkları lootlayacağım. Bölümdeki kırığı lootlayacağım mesela. Ya da 62 bulursak güzel olacak. Of yok mu bir de eşyalar? Ha, benim oynayacağım bir turnuva yok abi. Var aslında. Ayın kaçı? 2-3 güne belli olur. 2-3 güne duyurusu falan geçer. Zaten turnuvada 3-4 gün sonra falan filan pişman.
Yok, protein falan yok ya. Bir etkinlik var. Bu arkadaş neyin kafasını yaşıyordu acaba ya? Az önce vurduğum. Enteresan. Zaten sonra araca ihtiyacım olmayabilir ya. Oğlum ya üstümü düzeltiyordum, adama yakalandım. Oğlum çocuk bot gibi hareketler yapıyor, anlayamadım. Tam nereye sıkacağımı anlayamadım ya.
Aynen. Partner olduğum için drop düşüyor abi size. Arabamızı çekelim ya. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Bunlar ne yaşıyor ya? Kimdi o? Timur abi tam adamı vuracakken yaptın ya bir de korktum ya. Of Timur abi of. Böyle oldum bir anda. Vici vici vokke mi oldu? Bok oldu. Allah Allah ya. Delirtmeyin lan adamı. Bu ne? Başlayacağım vicinize de, vokkenize de, onunuza da, bununuzu da. Lan buradan birini öldürdü. Ve vallahi sıkılmadım ya. Orada zaten pıt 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 pıt. Yani ben sıkıldım. Bak açıktan sıkıyorum sana. 8x var ya. 8'i takamam ki. Vay sniper. Siz çıkacak mısınız? Çıkacaksınız. Aşağı çıkacak mı? Orası da çıkacak. Hepiniz bana oynayın ama tamam. Adam yıllardır beni bekliyormuş gibi cross açtı ya. 556 mas sıkıntı.
Anyádat azt a fasz a cigány.
Ha, aynen aynen ondan.
GG. Hemen dans etmem lazım. Bir saniye arkadaşlar hemen. Nasıl dans edeceğim bilmiyorum he. Şimdi F4'e basılı tut. Aa yokmuş ya. Şu an size kalp. Güzeldi. Ya tabii hani win alınca otomatikmen adet yerine gelmesin mi arkadaşlar? Lan bir şey yapmadım ki ben ama. Ama bir şey yapmadım. Bak bir şey yapsam neyse ama bir şey yapmadım.